Herkese selam arkadaşlar, hoş geldiniz diyorum. Bugün zar atma oynuyoruz cezalı bir şekilde. Telefonumuzdan tuşa basarak zarlarımızı atıyoruz ve cezalarımız, ödüllerimiz karşımıza çıkıyor. İçeceklerimiz var. Karman çorman içecekler yaptık kendimize. Üçümüz telefondan zar çevireceğiz arkadaşlar. Cezadan ve ödülden devam edeceğiz. Ödüllerimizde de pek bir şey yok ama cezalarımız ve ödüllerimizden başlıyoruz arkadaşlar. Birinci sıramızda su var, ikinci sıramızda tuzlu kola var, üçüncü sıramızda sirke var, dördüncü sıramızda mentos var arkadaşlar. Mentosu da bu arada kola dökmedik. Şekeri ağzımıza atacağız, üstüne bir yudum kola içeceğiz. Yani bir nevi içimizi patlatacağız. Ondan sonra şalgamımız var. Acılı ama bayağı bir acılı. İçine biber falan döktük. Pul biber. O geçen videodan hatırlarsınız. Hemen sonra yumurtamız var arkadaşlar. Ondan sonra düz kolamız var. Sıra öyle devam etmiyor. Buradan devam ediyor. Kekik çayımız var arkadaşlar. Limonlu Türk kahvemiz var. Türk kahvemize sıcak su eklemedik. Direktman tozuyla beraber limon döktük arkadaşlar. O şekilde devam edeceğiz. Sodalı ayran var. Ayranlı şalgam var. 2 günlük tuzlu çayımız da var arkadaşlar burada. Bu iğrenç bir şey zaten, onu düşünemiyorum. Burada da düz bir kolamız var. Yani bunlar zaten ödül olarak varsayılıyor. Bu arada bir numara büyük bir ihtimalle kimseye çıkmayacak değil mi?
O yüzden
Suyu koyduk bir numaraya o yüzden arkadaşlar. Bu şekilde videomuza devam ediyoruz. Bu tabii ki de ilerleyen serilerde daha da bir canlanacak, daha pisleşecek yani. Daha kötü şeyler olacak. Onun için aklınızda bir şey olursa yorumlara yazın. Yazmayacağınızı biliyorum ama ben gene de sunayım dedim size. <laughs> Hemen devam edeceğiz videomuza. Bu arada videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone olup zilin sesini açmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bolca da yorum atarsanız çok güzel şeyler olur. Kameramız geldi, hayırlı olsununuzu alırız. İnşallah kameraman da alırız ki kendimize zoomlamayı falan yaparlar.
aynen.
Şu anda kendi imkanlarımızla yapmaya çalışıyoruz. Ben kalkıyorum zoom'a bakıyorum. Bedo kalkıyor zoom'a bakıyor falan. Bedo'ya tabii güvenmiyoruz, kaldırmıyoruz. Deniz bakıyor gidiyor. Bedo bağlı çünkü köpek gibi.
Tasması var. <laughs> Senin de var.
Tamam benim de varmış. Deniz arkadaşlar zar atmaya başlıyor şu anda. Sırasıyla zarımız çevriliyor.
İlk zarı atıyorum.
Tamam.
Ne?
6.
6.
Altı ne?
Altının altına düşen yandı. Göstermeye gerek yok ya, o kadar da değil yani.
Aa, yok yok.
Bize
Aynen.
İnanıyorum.
güvenmeyeceksiniz. Çıkın gidin videodan. Şaka şaka çıkın.
Yok, güvenmiyorsanız da kalabilirsiniz.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Sıkıntı yok, güvenmeyin.
Aynen. <laughs> Güvenmeyebilirsiniz. Şöyle bak. Uy, 6 7 8.
8.
İki tane çıkmışım lan.
Oğlum fark etmez.
Kesin bana
1.
Ha sana girdi. Denize girdi artık.
9.
<laughs> Kaçtı?
1. Hayır.
Kaçtı? 6.
10 numara.
1 2 3 4
Lan o, ma o
Hayır.
5 6.
değil. O değil.
Şey değil mi? Bir zar daha atacak.
Ma bir daha çekiyorum. Bir zar daha atıyorum onu.
Attığı zarda çıkacak ne oldu?
Aynen.
Arkadaşlar şimdi Deniz'in attığı zar kaç gelirse onu içecek. Haberiniz olsun. 6 değil yani. 6 rakamdı. 9 da rakam.
Siz alfabe demediniz. 7.
7 hadi bakayım.
Onu.
1 2
Bura.
Beyin yok.
Bura.
3 4 5.
Lan oğlum ne sayıyorsun?
Heyecanı artsın. Geri zekalılar.
<laughs>
Aynen.
Ben bilmiyor muyum 6 6 olduğunu?
6. Doğru.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Neydi efendim bu? Kekik çayı.
Abi.
Deniz
Her şeyden büyüdüm de değil mi?
O değil kekik çayı.
dolu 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 bir yudum. Bir de Deniz gece kekik çayı içmeden <laughs> uyuyamaz.
Normalde sıcak içilir değil mi? Buz gibi oldu.
İğrenç. Sıcak halde bile içilmez.
Şiş gibi duruyor oğlum.
O zaten şimdi videonun sonu.
Oğlum dolu dolu al, bardak eksildiğini görelim.
Sirkede de eksildiğini göreceğiz dedi. Tamamdır. Bu cezalar kalkmıyor arkadaşlar kesinlikle. Bu cezalarla devam edeceğiz.
Nasıl sirkede göreceğiz diyorsun da kurgu mu ya kardeşim bu? Benim bana geleceği nereden belli?
Ay yani ne bileyim örnek.
Başlıyorum.
Başla. <laughs> 6.
6.
Bırakmıyor, vuracağım şimdi bunu.
Yine 6.
Aha vurur kırarım.
Ver hayır kırma.
Kimse beni aramazsa.
6. Oğlum ya bana daha düşük gelirse.
Aman.
Ya bana daha düşük gelirse. <laughs> 8. Kur'an çarpsın 8.
Yemin et.
İki kere attı.
Bana girdi.
İki kere attı gördüm.
Hayır.
Bir daha bastı.
Yemin ederim atmadım. Allah belamı ver.
Bir daha bastı.
İnanmam ki sana.
Hayır bir kere hayır.
<laughs> Aa, seni kurtaracak.
Bir kere sesi çıktı zaten.
<laughs> İnanmam sana.
Şimdi masada hayır.
1, 2.
Gel buraya.
Bir daha at. Bir daha at. Bir daha at.
Şimdiki çıkanı içeceksin. Bakayım. 10.
10.
1. Burada 7, 8, 9, 10. Neydi bu?
O şalgam.
Neli lan bu?
Şalgamla ayran nasıl bir şey ya? 11 oğlum burada.
9, 10.
11 demiş zaten. 3 günlük çay mı içeceğim?
11 daha ki.
<laughs> Tuzlu hem de.
Eksildiğini göreceğim.
Oğlum bu kokmaya başlamış lan.
<laughs> Ya saçmalama.
Video girişine kadar uzun olduysa.
3.
<laughs>
3.
<laughs> Zehirleneceğiz.
3.
İç iç.
Ya o ne oğlum, ben bitirdim lan bardağı.
Lan.
<laughs> Zevkle içerim yapma.
Ben onu daha içmem bana gelirse. İçine balgam attım bildiğin.
Al oraları alıyorum bak şu
O da değil, ceza işte oğlum. <laughs>
<laughs>
an. <laughs>
Yoksa ben buradan başlarım bak. Baştan sona.
İlk yudum güzel geldiydi tamam oğlum sonu iğrenç oluyor lan.
Oğlum yüzüne ne oldu senin? O değil, sirke burnumu kırdı. Direğini kırdı kokudan.
Ver. Ver.
Burnum Allah'tan koku almıyor şu an diyecektim de. Gördüm daha demin hep kokuyor dedim.
Benim almıyordu da sirke.
Sirkeyi alamıyorum şu an neden.
<laughs> 4. Hadi Furkan.
Şimdiden yandı zaten böyle.
5.
<laughs> Bu ne sırası? 6 gelirse kurgu bu telefon.
11. <laughs>
Moruk buna yüksek geliyor.
Hayır öyle bir şey yok.
Buna yüksek geliyor.
Şike.
Hayır.
Şike.
11 geldi. Vallahi çevirdim. Sesi de duydunuz.
Oğlum 11 zaten benim 11'di.
Tam bir daha çevirdim, sesi geldi.
Geldi geldi.
7, 8, 9, 10, 11.
<laughs> 2 günlük.
11 gelmemiştir moruk.
<laughs>
<laughs>
2 günlük çay. Dur gramajına bakacağım.
Deniz sabahtan beri al. Deniz sabahtan beri şeyden korkuyor arkadaşlar.
Bırakır mısın?
Sirke gelmesinden korkuyor. <laughs> Çay geldi ama al.
Çay gerçekten tahmin ettiğinizden renkten de...
Tuzlu.
Oğlum çay yok. Çayın rengine bak.
Şunu yakınlaştırsana kameraya. Çayın rengini görsünler.
Şunu götür götür.
Zoom'la falan uğraşamam. Şu kameraman yok. <laughs> Yakında zoom olması lazım.
Emin miyiz lan bu çay olduğunu?
İç iç.
İçine tuz katmış mıydık?
Moruk bunun için.
Tuzluk nerede? Ha, kattın değil mi?
Kattım kattım.
İğrenç.
Ulan dibi bembeyaz görünüyor.
Vallahi elini göreceğim.
Etinden korkanın kemiği olmaz.
Devam et.
Benim kemiksiz moruk.
İçeceksin kanka.
Ben sana Sedat Peker izleme demedim mi?
İşe devam edelim oğlum, hadi videomuz hızlı.
Sevgili kardeşlerim.
Kıymetli dostlarım, sevgili
O iyi.
Biz bunları da içe
kardeş.
çıkarma, 2 dakika giriyoruz ya.
Bokunu çıkartma.
Hararet yapmış çay. Devam et lan, dakika sayıyor, 12 dakikada duruyor zaten. Ananı avradını işte lan bu. <laughs> İşte lan.
İçmiş. Buna da iç kontrole gerek yok.
Oğlum işte bitirdi lan. Canım mı çekti oğlum?
<laughs> Evde çay yoksa alalım ha.
Söyle bana.
Siz de içeceksiniz ha böyle. Bak sen de demin az içtin.
Çekinme, evde çay may yoksa söyle bize, biz sana alırız.
Hepsi.
Geçen videoda kazandım ya.
Çevir. Çevir.
<laughs>
Ya da ben çeviriyorum, başlıyorum.
Yok.
Hayır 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 Deniz, çakal seni.
İlk sen çevir.
Hayır sendin pardon.
Hayır sen bozma.
Anasını sikeyim oldu. <laughs> Bak yemin
3, 4, 5.
<laughs>
Unutmayın kendi sayınızı söyleyin.
Tamam 5.
Ben 5.
5 Deniz. 5 Deniz.
Oo sen de 5.
5'ten ben 5'sin. Pezevenge bak.
5 Furkan pardon.
5 Furkan.
6 ben. Aranızda kapışın şimdi.
Bir daha. Bence sen kaybettin.
Aynen hadi devam.
<laughs> Ay, aranızda kapışın. 8 geldi.
Ne be, aldı zaten oğlum ya.
Hadi. 6. Sen içiyorsun.
6.
Şimdi içeceğiniz iç.
Aynen.
4 1 2 3 4 Mentoslu kola.
4, 1, 2, 3, 4. Ne seviyorum, öleceğim ama.
Şimdi at ağzına onu.
Çıkar onu.
İçinde patlayacak.
Ya patlasın içinde.
İlk elinde tut.
Avcuma dök.
Avucuna. <laughs>
Arkadaşlar bu tehlikeli olabilir. Sakın ha evde denemeyin. Yani şu an denedikten sonra belli olur zaten.
Korona var korona.
Dik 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 göreceğim. Ağzında yutma onu.
Biraz daha iç moruk ya.
Bayağı tatlı kırayım isterseniz.
Yok yok.
Biraz daha iç iç iç.
İç iç.
Ağzında tut he. Yutma.
<laughs> Zorla şişirtecek içini.
Ucuz olsun diye dandik mentos aldın değil mi lan?
Binden aldım oğlum.
İşe yaramadı, iğrenç tadı olmaya başladı bu kadar.
İçine piril de dökecektik. Ben size demiştim.
Kırdım.
<laughs> Ağzından baloncuklar mı fırlasın?
Kırdım.
Instagram'da gördüğünüz Mentos videoları yalan
Uçtu
Ne yapıyorsun?
dolan.
lan.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Uçtu oğlum ağzımdan.
Yalan söyleme.
Gaz attı lan. Bir daha denesene, çok iyi lan. Şeker vereli. Flash TV oldu mu?
Oldu.
Çaylar şaşırıyor, şaşkın bakıyor.
<laughs>
Uçtu uçtu.
Hayır sen onu nereye attın? Onun temizlemesi var bir de. <laughs>
Temizlemesi mi canımı çekti, doğru söylüyorsun. Daha var var. Bu arada arkadaşlar bu şey ya, efsane. Efsane gerçek videoları vardı ya.
Bana gelene bak sana.
O kötüydü oğlum yani. İşe yaramıyor.
Midem çok bulandı ya benim şu an.
Bulanır tabi. O işe yaramıyor.
Kolayı da bitirme. Bırak şunu. Bırak.
İşe yaramıyor ama tadı kötü yani, yalan yok.
Instagram'da gördükleriniz yalan dolan.
Ben atıyorum, ben atıyorum. Atıyorum.
6.
Allah çarpsın muzlarda bir şey var.
Çocuk
<laughs>
<laughs> Hileli zar, sıra sende.
çıkamadı lan bir altıdan. Ucuna kadar geliyor. 3 ne demek çıkamadı? Bir bir atla göreyim efendinkini.
Hadi lan bir bir.
6.
Tamam sen kaybettin.
Sıra sende, kaybettin.
Korktum sirke geliyor diye lan.
<laughs> Şimdi bakayım.
İyi bir daha çeviriyor.
Bas bir daha.
Bas.
Şimdi ne içeceğine bakalım. 8, 7, 8. Aa, limonlu Türk kahvesi gibi. Ben bunlara zorla koydum.
Hep de size dedim ki seni döveceğim bu videoda. Gücüm yetmeyebilir.
Ben kanka benim
Bozma, adam akıllı eksit şunu.
Bunu neye eksilsin Bedirhan?
içtiğimi gördün. Bardak yok oldu.
Ben eksilirsem size ne kalacak? Olmaz öyle bir yudumunda.
Yok.
Abi yalan mı Deniz? Burada bari delikanlı gibi ol.
Şunu dökülüyordu moruk biliyor musun? Düşüyordu, tuttum.
Şey mentos kaçmış.
<laughs>
Slow.
Düşüyordu lan, tuttum o sıra.
Sen sesli konuş.
Tamam düşüyordu, tuttum.
O değil.
<laughs> Kanka eksilecek.
Şimdi delikanlı gibi şöyle bir şey var ama kanka. Ben eksiltirsem sana geldiğinde hani seni boş ver de hadi. Sana gelmeyecek bu, biliyor musun bu? Eminim gelmeyecek de. Bedirhan'a gelirse nasıl içecek çocuk?
Kerim oğlum sana ne o da
Delikanlı gibi uçunda bana ödül ver.
Çocuk haklı.
dolu oğlum,
Aynen öyle.
Çocuk haklı.
Burada
içi dolu.
İç lan.
abi ne kadar dolu?
İç.
Sen haklısın diye içmeyeceğim mi sana? İyi. Oğlum o ne ya?
Aç ağzını.
Vallahi.
Hiç içmeseydin hiç eksilmedi.
Adem buralara atma bakın.
Giderim.
İğrenç olduğunu biliyordum.
Vallahi merak ettim lan, bitirmedim.
Bunu özellikle seç.
Kaç?
Sonunda kırdım kırdım
11
11
rekoru.
9
9 çok güzel. Lan veda lan. 6
İlk kez içiyor.
7 7
7 7 pardon.
İlk kez içiyor.
9 1 2 3 7
Yumurta.
Ha.
7 8 9.
Yumurta.
Hayır. Bu neydi?
Ayran. Ayranlı soda ne öyle?
Yalan söyleme.
O güzel oğlum.
1 2 3 hiç büyüdüm. Eksilmeyecek.
Moruk siz vallahi az içiyorsunuz ha.
Bu eksilmesin ayranlı soda oğlum.
Hayır. <laughs> Hayır.
Hayır. Al devam.
İlk sen lan.
Hayır. Hayır sıra sen.
Hayır sende.
İlk sen lan.
Hayır. Hayır.
Hadi lan.
Hayır.
Hadi lan.
<laughs>
10 geldi.
10 ne demek lan? Ben de.
6 6 6 8 3 İç.
Ben niye seviniyorum ben? Senden az geldi. Ne içiyorum? Gavat bekle.
Ben basayım mı kanka?
Ben bakacağım, hayır.
Hayır, hayır.
Sana basayım lan.
Seni acıyor öyle.
Senin yerine basayım lan.
Hayır.
Hayır. Bakacağız, bakacağız, bakacağız. 11 7 8 9 10 11.
Çay geldi. Bu kan.
Çay yerine gelsin.
Korku.
Hadi hadi.
Furkan!
Ya ruhu çıktı.
Hayır. Hayır, o televizyonda uçan adam var ya.
Furkan! <laughs> Uçan Sabri.
Uçan... <laughs>
Yapayım mı lan?
Yok.
Yapma yapma.
Kırılıyor, kırılıyor.
Hayır. En son yaptığında burası.
Pozisyon çok kötü. Görmeyin.
Ben var ya kötü sanmadım.
Lan iç lan şunu.
Kurgu yapalım mı?
Korkucu. İç onu iç.
Furkan gerçekten çok kötü.
Hayır.
İçme moruk. İçme, ağzındaki tadı götürme. Bilirsin. Moruk benim içtiğime bak.
Ya Kur'an çarpsın be. Yapıyorsun. O ne ya? Hayır. Evet arkadaşlar, Furkoç kanalı kurgudan ibaret bir kanal.
Gitmedi lan.
Köpük lan ya.
<laughs> Uzak dur.
Siktir git lan.
Uzak dur. Uzak dur.
Siktir git başka yere.
O tarafa bak.
Buraları ağzındaki ne diyorsun biliyor musun? Gitmiyor gitmiyor diyor bunlar diyor. Biraz çevir biraz çevir. Yuttum kusuyordum lan, sinirden yuttum ha.
Oğlum o. <laughs> Oğlum ben onu nasıl içtiğimi gördün mü?
Anlamadınız ya beni. Parasını verin içmeyeyim arkadaş.
Tam 20 lira.
Ne yüzümden kurgu yaptığımızı falan mı düşünecekler? Bu da yüzüm belli olsun diye dön diyorum değil mi?
100 lira.
Kurgu yapmıyor muyuz?
Kurgu falan değil, yemin.
Kanka cidden ben onu var ya bu kadar içtim ha.
İçeyim mi şundan lütfen?
Bu kadar.
Hayır.
Bu bizim şeyimiz olsun mu?
Yok.
Hayır.
Bırak lan.
Bırak.
Bırak.
Sen nasıl içtin lan onu?
Bu kadar içtim ha, bu kadar.
Biliyorum oğlum, sen onu sağlam içtin.
Bir yudum da bir yudum da çektim bıraktım.
Onu gördü mü?
Tamam.
He, içine almadın.
Bırak denize. Bırak denize.
Çalkalama şaka.
Hayır. 6. Geç.
Bu altı peşimi bırak. <laughs> Peşimi bırak.
<laughs>
Altı gelen kaybediyor, ben sana diyeyim.
5. 5 geldi.
Ben sana demeyeyim.
Buna daha düşük gelecek.
11.
Ağzına sıçayım. Bu da vuruyor, mahsevi çocuk ağzını açtı diye geldi.
8.
Dur bak istemiyorum bir hayal.
Güzel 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 güzel. O değil lan, o değil, o kadar da değil.
Bu olmasın oğlum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Yanındaki yanındaki.
8 bu.
8 yanında ayran işte.
Hayır, hayır, hayır.
Ben niye saydım, elimi s*** de saymasaydım.
<laughs>
Bir de sana iyilik yapıyorum ha.
Sen bundan içmiştin değil mi?
Adamsın da.
Sen bundan içmiştin değil mi?
İğrençti o da. Bu ne oğlum sırasıyla amına.
Gösterme, midem bulandı.
Direkt yuttum bu arada, yemin ederim.
Bakayım ağzına.
Oğlum zaten az. <laughs> O neydi lan?
Limon ekşi oğlum.
<laughs> Moruk.
Şaka yapıyorum o kadar.
4, 4 vallahi 4.
Yanlış yanlış.
4, 5, 2 tane tıkladın. Ne zaman tıkladın lan?
4.
Altı var ekrandaki bu.
Hadi at.
4 getirmiş arkadaşlar.
8.
Yine girdi ya.
Oh lan.
5.
Aa, ben altıydım.
<laughs> Hayır, vallahi 4'tü.
Ben altıydım. Altıydım.
4.
Hayır.
Bir daha atarım.
6'ydı 6'ydı, ben 6'yı gördüm.
Hayır.
Ben 6'yı gördüm.
Ben altı.
Ben 6'yı gördüm kanka.
Kur'an çarpsın 4'tü.
6
Altı.
8.
1 2 3 4 5 6 7 dur 8 9 10 11 1.
8. Oo.
8.
8. 8.
O değil lan.
Hayır bu.
İbne 8 ha limonlu girdi sana şimdi.
<laughs>
1 2 3 4 5 6.
Furkan abi ayıp oluyor ya. 200 lira 100 bin liraya kaydık.
Silecek.
Bunu bitir de içmeye. <laughs> Cedric Deniz, Cedric Deniz kuyruğu nerede? Ha pardon afacan.
Afacan Deniz oğlum.
5.
Koyun buzarda bir şey var.
9.
Hayır. Denize patladı. 5. Sen?
Ben 6.
5.
6 6.
Vallahi sen de 5.
6 9 5.
5 <laughs> hayır hayır.
2 6'ydım 6.
Vallahi 5'ti.
6'ydım.
Hayır.
5'ti. Ben de
Vallahi deme lan.
5'ti 5'ti.
onaylayacaktım. 5'ti.
5.
Vallahi deme lan 6.
Vallahi deme oğlum, çarpılacaksın şimdi.
Bana hep 6 geliyordu hatırlıyor musun?
Ben bu 5'lerden kurtulamadım diye sen değil miydin oğlum?
6'lardan kurtulamadım oğlum.
Ay 5'ten.
Vallahi 6'lardan.
Videoda rezil olacağız üçümüz de ama neye rezil olacağız bilmiyorum. 5.
6 6 6.
Hayır.
Ne uzatıyorsun?
<laughs>
5 diyelim. Hadi savaş açın.
Oğlum 6.
Hayır.
Kardeşlik
Bak başta iki kere. Oğlum siz ikiniz bana
Allah söyletti.
kardeşlik
oynayın.
9 geldi.
Ya bas bas sana basacağız şimdi.
Sen kaçtın?
Ya ne kartma, benle sen kapışacağız.
Ben de 9'dum. İyi neye bak beni seninle kapıştıracağım.
Bak Allah çarpsın iki kere attı, ikisinde de düşük attı zaten.
<laughs>
<laughs> Haklı olan kazandı.
3 3 1 2.
Bak Allah'ın adaleti.
Gördün mü?
Allah'ın adaleti.
Bu son. Ya içeceği derken çok biliyormuş.
Moruk değdirdi bıraktı.
Ne yaptın sen? <laughs> Ölüyordu, ölüyordu da.
<laughs> Değdirdi bıraktı.
Ölüyordu da.
Değdirdim. Oha, hile yaptın.
Aynen.
Bir daha içecek.
Tamam. Tamam.
Yok bir daha içecek.
Yok. İnanırım ben.
Yok bir daha içecek.
Tamam yok inanmıyorum.
Bir daha iç.
Ne yapıyorsun lan? İbne. Şu yaptığın
İçeceğim.
Kahve içeyim.
hareket tamam.
İçeceğim.
Kahve içtik pezevenk. Çok seviyormuş gibi işte de iğrenç bu da.
Mal boğazımda hep onun tadı kaldı.
Tamam.
Aha bir dilini çıkar.
Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür.
Sapsarı lan dili.
Biliyorum. Her şeyi aldı ağzına oğlum.
Ağzını almadığım bir olmaz olmaz.
Oğlum şalgam içmedik ya.
Lan oğlum o zaten amacı o. <laughs> Şalgam içmedik deyip şalgam içiyor ya.
Akışı ama.
Tamam iç, ben de kola içeyim. Açtık açmıştır. Deniz sen ne içiyorsun? Bunlar ne kanka? İki tane kola koymuş. Abi Fentos'lu.
Bir Mentos. Bir kola içiyorum.
İç iç.
Tuzlu bu muydu?
Mentos. <laughs> Tuzlu o herhalde.
Tuzlu bu muydu?
Yok lan bu Mentos'u.
Ya şerefsiz yerini de biliyor ya. Ya bunda. O kola lan, normal kola lan.
Mal mısın? Niye döküyorsun?
Telefonuma döktün yani. Telefon şey açtı. Mouse şeyden çıktı.
Sana ne benim içeceğimden lan? Beni niye tutuyor?
Benim de canım kola çekti.
Al. Tamam. Oğlum yanında var ya hiç. Yanında var.
Şalgam iç oğlum, şalgam iç.
Şalgam iç. <laughs>
Ne yaptınız? Video öncesinde ben buradan şikayet yaptınız mı? Videodan şikayet yaptınız mı? İğrençsiniz. Yemin ederim iğrençsiniz.
Biz onu videodan önce kanka
Yaptık küçük çocuğa bir şey. Küçük çocuk istemedi onu. <laughs> Babası geldi dedi ki içme içme.
içiriyorduk ya burada size.
O çocuk bunu mu yiyecek ki? Ağzınızdan sıçrıyor ölürdü lan.
Çocuğa içirecektik onu. Babası geldi dedi ki içme oğlum içme.
Kola içme oğlum.
Dayısı dayısı.
Dayısı sen geldin ondan sonra başka zaman bunu aldın içmedin geri bıraktın.
Biz ne yaptık biliyor musun kanka? Bu tuzluydu ya. İkisi de tuzlu. <laughs> O yüzden içmiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da bir sonuna geldik. Beğeni atmayanın anı... <laughs>
Ne dedin lan? Ha dövmemiz lazım şu an. Cidden dövmemiz.
Haklı amına koyayım niye dövelim?
Bal.
Beğenmeyeni amına.
Ha beğenmeyelim.
Öyle dedim zaten, beğenmeyenin.
Çak.
Mal orada da kendimi büyükledim, nasıl?
Ama benlik bir durum yok arkadaşlar.
Dedim.
Bu tamamen bu şerefsizler küfür edip kana.
Bu videoyu görüp de abone olup beğenmeyenin ve de
O kadar içtik.
Ya neden öyle gavatlıklar yapıyorsun? Şöyle bir çıkış yapmak var.
bizim bak hayır bırak.
Tamam ben konuşurum.
Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Kapatamazsın bırak.
Bir sonraki videolarda ve
Hayır böyle
Dur.
canlı yayınlarda görüşmek üzere.
kapatamazsın. Hayır
Canlı yayın
Hayır oğlum.
hayır hayır böyle
açmıyoruz.
Hayır oğlum, dur dur dur.
kapatamazsın. Çık. <laughs> Değerli, kıymetli.
Değerli kıymetli dostlarım. Bu arkamıza şey yapabiliyor muyuz? O da.
Yok, yeşil perde gelmesi lazım.
Bak şaka makara bir yana <laughs> bir abone tuşuna basacaksın.
Çıkış lazım hadi.
Ne zararı var sana? Bir beğeni bassan ne zararı var ama?
Kanka garibimler izleyecek de 60 kişi izliyor ya, basamıyor.
Bak reklamı da atlamayın. Üstüne tıklayın, ondan sonra atlayın, tamam mı? Yani reklama girin ondan sonra. Para kazanak oğlum, açız.
Break.
3 aydır et yemedi.
Ama bu kadar içecek 70 milyon para yapıyor amına.
Aynen.
Aç karnına geldik yayına, aç karnına.
Aynen, şimdi yemek ısmarlayayım. Onu da videoda söyleyeceğiz diye bir şey yok. Video sonrasında söyleyebiliriz. Ayıp.
Bak videoda gaza gelip yemek memek diyorsun.
Saat 1:30 ya. Kapalı ya, biliyor.
Sonra çiğ köfte siparişi veriyor.
Ama bak ben de çiğ köfte getirdim.
Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda ve larda görüşmek üzere.
Şalgam.
Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz. Like atmayı ve kanalımızı